dyorex Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün on beş Ekim Çarşamba günü bir piyasaya bakış programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Kripto para piyasasındaki negatif hakimiyet halen devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle şu an içerisinde risk iştahın halen düşük kalması, taleplerin halen azalmaya devam etmesi yine kripto para piyasasında halen kayıplar yaşanmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle son iki gün içerisinde güzel bir toparlanma yapmaya böyle bir sinyaller verdi ama bu sinyaller sonrasında tekrardan e, kripto para piyasasında özellikle vadeli tarafındaki e, işlemler yüzünden birazcık daha geri çekildiğini söyleyebiliriz. Özellikle bakacak olursak A B D ve Çin arasındaki ticaret gerilmelerin etkisi halen devam ediyor. O yüzden bundan dolayı da aslında kripto para piyasasında halen pozitif bir e, dönemece giremediğini söyleyebiliriz. Kısa olarak bunu özetlemiş olalım. Şimdi habere gelecek olursak özellikle buradaki ana düşüşün, ana düşüşün en büyük nedenlerden bir tanesi de A B D ve Çin arasındaki ticaretin sonuna gelinmesinden kaynaklı oldu aslında. E, ve burada da özellikle bu gerilmenin yeniden tırmanmasıyla birlikte riskli varlıklara olan talebinin gittikçe azalmasıyla beraber bunun sonucunda bir değer kaybı yaşandı. Tabii bütün riskli varlıklarda, varlıklarda oldu ama özellikle kripto para piyasasında bu riskli varlık olarak değerlendirdiğimiz düşüş senaryosundan daha çok etkilendiğini söyleyebiliriz. Özellikle Deutsche Bank'ın, Deutsche Bank'ın analizlerine göre Trump'ın son açıklamalarında ticaret savaşında yeni bir tırmanış korkusu canlandırdığını ve bunun gün içerisinde A B D ticaret temsilcisi Jameson'ın gerilim, geriliminin önümüzdeki haftalarda görüşmelerde hafifleyeceğini ve burada iyimser yorumlamalar yaparak riskli varlıklarda tekrardan bir yükseliş söz konusu olacağına dair sinyaller verdiğini söyleyebiliriz. Bakalım bu haftayı da bitirdikten sonra önümüzdeki hafta özellikle bu görüşmeden sonra net sinyallerini görmüş olacağız. Bunu da söylemiş olalım. E T F'ler kanadına gelecek olursak özellikle on dört Ekim iki, on dört Ekim itibariyle hem Bitcoin hem de Ethereum E T F'lerinde biz pozitif girişler, sermayeler almaya devam ettik. Ama özellikle şu an içerisinde risk, riskli varlıkların risk iştahının düşmesiyle beraber maalesef buradaki net girişler kripto para piyasasına pozitif bir şekilde yansımadığını net bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle Bitcoin E T F'lerinde yaklaşık yüz üç milyon dolarlık net bir giriş gerçekleşti. Ethereum E T F'lerinde ise yaklaşık on dört milyon dolarlık bir girişle şu an içerisinde pozitif sermaye girişlerini sürdürmeye devam etti. Özellikle şu an içerisinde Bitcoin spot E T F'lerinde yine tatmin edici bir giriş söz konusu ama Ethereum'da maalesef çok düşük oranda bir giriş var. Ama özellikle piyasanın bu denli negatif bir şekilde sür-, devam etmesi, E T F'lerin de giriş alması burada aslında yine bizim için iyimser bir durum olduğunu da göstermiş olduğunu söyleyebiliriz.
Bir diğer habere gelecek olursak özellikle biliyorsunuz ki on-chain veri şirket analizi olan Glassnode yeni bir analiz yayımladı. Burada da özellikle zincir üstü veri platformunda Bitcoin'de yaşanan son düşüşün yükseliş yapısını bozmadığını belirterek yatırımcılara bir güven tazelediğini söyleyebiliriz. Yapılan bu paylaşımda düşüşün sadece fiyatta oluşan aşırılıklardan dolayı olduğunu, kısa vadede ise alıcıların karlı, karlılığını silinmesine neden olduğunu belirterek aslında piyasayı birazcık daha e, iyimserliğe doğru yönelttiğini söyleyebiliriz. Özellikle Bitcoin'in piyasa değerinin yatırımlarının ortalama maliyeti tabanına oranı olan son altı ayda hareketi ise coinlerde gösterilen seviyede yaklaşık bir nokta sıfıra gerilediğini yazılan bu analizde kripto para piyasasında yine önümüzdeki günlerde tekrardan pozitif hakimiyetiyle beraber güzel bir yükseliş senaryosuna geçeceğini belirtmiş oldu. Bunu da bu şekilde yorumlamış olduk. Son olarak analize gelecek olursak şu an teknik açıdan yine e, analiz yapmak tehlikeli bir dönem aslında. Çok da net bir öngörüde bulunmayacağız ama şunu söyleyebiliriz ki biliyorsunuz ki bizim yirmi iki Mayıs'ta bir A T H seviyemiz vardı. yüz on bir bin dokuz yüz seksen seviyesiydi. Biz yine kripto para piyasasını normal teknik açıdan değerlendirdiğimizde fiyatın bu bölgelerde e, direnç göstermesini bekleyeceğiz. Burada güzel bir direnç gösterebilirse eğer e, tekrardan burada retest aşaması olumlu bir şekilde gerçekleşmesiyle beraber fiyat tekrardan yukarı yönlü bir hamle gerçekleştirebilir. Tabii doğal olarak burada e, riskli varlıklara iş, olan iştah talebinin de birazcık artmasını bekleyeceğiz. Alış noktalarının hacimlerinin yükselmesini bekleyeceğiz. E T F'ler kanadına da e, sermayelerin birazcık daha artmasını bekleyeceğiz. Eğer bunları istediğimiz gibi bir şekilde alabilirsek kripto para piyasasında tekrardan bir yükseliş senaryosuna girecek ve fiyat olarak hızlı bir şekilde yüz on beş bin doların üstüne çıkmasını sağlayacaktır. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Piyasaya bakış programımızda kısa bir şekilde özetlemiş olduk. E, yayınımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerin de merak ettiği sorular varsa yorumlara belirtirsiniz. Bir sonraki yayında sizler için değerlendirmiş oluruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.